Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün Philips Airfryer ile kokuları birbirine karışmadan aynı anda pişen yumuşacık ciğer şiş ve tam kıvamında tahinli muhallebi hazırlıyoruz. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden her iki tarifin de yapılışına başlayalım. Öncelikle doğradığımız ciğere 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kimyon ve yarım tatlı kaşığı tuz ilave ederek tüm malzemeyi güzelce karıştıralım. Bol baharatla lezzetlendirdiğimiz ciğeri marine olması için mümkünse buzdolabında 2 saat kadar dinlendirelim. Güzelce dinlenen ciğerleri çöp şişlere çok sık olmayacak şekilde dizelim. Şu şekilde çöp şişleri de size yakından göstereyim. Airfryer'ın içerisine sığacak şekilde herhangi bir çöp şişi kullanabilirsiniz. Şimdi Philips çift hazneli Airfryer'ın kolay temizlenebilen haznelerini alıp büyük hazneye şişleri yerleştirelim. Diğer taraftan sadece süt, şeker, un ve vanilya ile hazırladığım muhallebiyi sufle kaplarına paylaştıralım. Üzerine tahin, süt ve pudra şekerinden oluşan sostan gezdirelim. Son olarak biraz da susam serpiştirdikten sonra muhallebileri airfryer'ın küçük haznesine yerleştirelim. Muhallebiyi 180 derecede, ciğer şişleri de 190 derecede 15 dakika pişmeye bırakalım. Türkiye'nin en çok tercih edilen airfryer markası Philips'in yeni çift hazneli airfryer'ının senkronizasyon özelliği sayesinde aynı anda pişen ciğer şiş ve tahinli muhallebimiz artık hazır. Lokum gibi pişen ciğerleri yanında soğan salatası ve lavaşla birlikte servis etmenizi tavsiye ederim. Kokuları birbirine hiç karışmadan pişen bu iki tarifi mutlaka siz de deneyin. Tarifle ilgili tüm detayları açıklamalarda bulabilirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Airfryer ile hazırlayabileceğiniz birbirinden lezzetli farklı tarifleri de yine açıklamalara ekliyor olacağım. Videoyu vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.